Arkadaşlar aşağıdakilerden hangisi x için doğrudur diyor bizlere. Öncelikle 3'ün küpünü aldığımızda bizim için 27 gelecektir. 3'ün 4. kuvvetini aldığımızda 81 gelecektir. 72 bu iki sayı arasında olmasından dolayı o zaman 3 üzeri x ifademiz 3'ün küpü ile arkadaşlar 3'ün 4. kuvveti arasında olması gerekiyor. Yani x ifademiz, kuvvetimiz olan x'imiz 3 ile 4 arasında olmalıdır. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Arkadaşlar sorumuzda x'in y cinsinden eşiti bizlere sorulmakta. Öncelikle birinci denklemimizdeki artı 2'yi karşı tarafa eksi 2 olarak attığımızda 7 üzeri 3a eksi 5 ifadesi x eksi 2'ye eşit olacaktır. İkinci denklemdeki eksi 2'yi karşı tarafa artı 2 olarak attığımızda 7 üzeri 5 eksi 3a ifadesi bizim için y artı 2'ye eşit olacaktır. Ve bu iki ifadeyi taraf tarafa çarptığımızda sol tarafta tabanlar eşit olacağı için kuvvetler toplanır arkadaşlar. 7 üzeri 3a eksi 5 artı 5 eksi 3a eşittir. Sağ tarafta ise x eksi 2 ile y artı 2'nin çarpımı oluşacaktır. Bakın eksi 5 artı 5 eksi 3a artı 3a birini götürecek. 7 üzeri 0 kalacak burada. 7 üzeri 0 bizim için 1'dir. Yani 1 eşittir x eksi 2 çarpımında y artı 2'dir. X'in y cinsinden eşiti dediği için x yalnız kalmalı. Her iki tarafı y artı 2'ye bölüyorum arkadaşlar bakın. Buradan y artı 2'ler sadeleştirdiğinde 1 bölü y artı 2 eşittir x eksi 2 olmuş oldu. Eksi 2 sol tarafa artı 2 olarak attığımızda 1 bölü y artı 2 artı 2 eşittir x olacak. Hemen çarpıp topladığımızda 2 ile çarparsam 2y artı 4 1 eklediğimizde 2y artı 5 bölü y artı 2 eşittir x ifadesi karşımıza çıkacaktır. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Arkadaşlar sorumuzda sayısının sonuna kaç basamağı sıfırdır diye sorulmakta. F, A, B arkadaşlar yukarıdaki gibi tanımlanmış. Birinci ifademiz A gördüğümüz yere 2 yazacağız. B gördüğümüz yere 23 yazacağız arkadaşlar. Önce birinci ifademizi yapalım. 2 artı 23 üzeri bizim için 2 çarpı 23 olacaktır. Çarpı. İkinci ifadede ise A gördüğümüz yere 3, B gördüğümüz yere 5 yazacağız. O zaman 3 artı 5 üzeri 3 çarpı 5. Düzenleyelim. Burası 25 üzeri arkadaşlar 46 çarpı 8 üzeri 15 olacaktır. 25 5'in karesi olacaktır. Yani 5'in karesinin 46. kuvveti çarpı 8 2'nin küpüdür. Onun da 15. kuvveti var. Kuvvetin kuvveti çarpılır. Yani 5 üzeri 92 çarpı 2 üzeri 45 olacaktır. Burada dikkat etmeniz gereken onun kuvvetlerini elde etmemiz gerekiyor. 5'e 5 üzeri 45 çarpı arkadaşlar 5 üzeri 47 çarpı 2 üzeri 45 olarak parçaladığımızda şu iki ifadenin kuvvetleri eşit. Tabanlar çarpılır. 10 üzeri 45 olacaktır. Çarpı 5 üzeri 47 de yanında ne yapacaktır? Kalacaktır. Sondan kaç basamağı sıfırdır? Tabii ki onun kuvveti kadar ne yapıyoruz? Sondan basamağı sıfır olduğunu biliyoruz. O zaman doğru cevabımız B seçeneğidir. Sorumuzda y'nin x cinsinden eşiti aşağıdakilerden hangisi denilmekte? Öncelikle b'nin karşılığını arkadaşlar getirip şurada yerine yazabiliriz. O zaman bir de küpünü almamız gerekiyor. Yani a üzeri x artı 1'in küpünü alacağız ve eşittir c kare olacak arkadaşlar. O zaman a üzeri 3x artı 3 eşittir c'nin karesi. Her iki tarafın bizim için 1 bölü 2. kuvvetini aldığımızda kuvvetin kuvveti çarpılır. A üzeri 3x artı 3 bölü 2 eşittir. Bakın kuvvetin kuvvetini çarptığımızda c sayısını elde etmiş olduk. Şimdi bulduğumuz c'nin değerini son denklemde yerine yazacağız karşılığını. A üzeri 3x artı 3 bölü 2'nin kaçıncı kuvveti arkadaşlar? Y eksi 5. kuvveti. Y eksi 5. kuvveti eşittir a'nın karesi. Şimdi kuvvetin kuvveti çarpılır ve tabanlar eşitse kuvvetler de birbirine eşittir. O zaman ne dememiz gerekiyor? 3x artı 3 bölü 2 ile tabii ki ben y eksi 5'i çarpacağım ve 2'ye eşitlemem gerekiyor arkadaşlar. Şimdi y'nin x cinsinden eşitini istediği için 3x artı 3 bölü 2 burada çarpım durumunda. Diğer tarafa bölüm olarak geçmesi gerekiyor. O zaman y eksi 5 eşittir 2 bölü diyorum 3x artı 3 bölü 2. Birincisini aynı yazıp ikincisini ters çevirip çarptığımızda 4 bölü 3x artı 3 olmuş olacak. Yani o zaman y eksi 5 ifadesini biz 4 bölü 3x artı 3 olarak bulmuş olduk. Tabii ki eksi 5 karşıya artı 5 olarak geçtiğinde y eşittir 4 bölü 3x artı 3 artı 5. Şimdi 4 işlem yapacağız. Hemen çarpıp toplayalım.
5 ile çarptığımızda 15x artı 15. 4 eklediğimizde 15x artı 19 bölü 3x artı 3 eşittir. Y ifadesi karşımıza çıkacak. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Arkadaşlar sorumuzda yukarıdaki işleme göre aşağıdaki denklemleri birbirine eşitleyip x'i bulmaya çalışacağız ve sonra x'in değerine göre ifadenin eşitini bulmaya çalışacağız. Şimdi öncelikle B'den D'yi çıkartacağız. Daha sonra C'den A'yı çıkartacağız ama C eksi A kuvvet olacak. Birinci ifademizi yazmaya çalışalım. B'den yani 11'den 3'ü çıkartacağız. Kuvvetimiz ise arkadaşlar bakın C'den A'yı çıkartacağız. Yani X'ten neyi çıkarmamız gerekiyor? Şurayı silelim. X'ten 2x artı 1'i çıkarmamız lazım. Yani o zaman x eksi 2x artı 1. Bu bizim için birinci işlemin tanımı olmuş oldu. Tanımlanmış hali. Eşitmiş. Bakın 8'den arkadaşlar çıkarmamız gerekiyor. Eksi 8'i. Kuvvetimiz ne olmalı peki? C'miz bizim için eksi x. Bundan çıkartacağız 2. Eksi 2. Denklem bu şekilde. Şimdi düzenleyelim. Burası 8 olmuş oldu. Yani 8 üzeri. Eksiyi dağıttığımızda eksi x eksi 1 şeklinde denklem düzenlenecek. Eşit olmalı. 8 eksi eksiden arkadaşlar artı olacak. Burası 16'nın eksi x eksi ikinci kuvvet. Şimdi 8 2'nin küpüdür. Kuvvetimiz eksi x eksi 1. 16 2 üzeri 4'tür. Kuvvetimiz eksi x eksi 2. Kuvvetin kuvveti çarpılır. Yani 2 üzeri eksi 3x eksi 3 eşittir 2 üzeri eksi 4x eksi 8. Tabanlar eşit olduğu için kuvvetler de birbirine eşit olmalı arkadaşlar. Yani eksi 3x eksi 3 eşittir eksi 4x eksi 8. Eksi 8'i bu tarafa attım. Hatta eksi 4x'i sol tarafa atalım. Eksi 3'ü sağ tarafa atalım. Eksi 3x artı 4x eşittir eksi 8 artı 3. Burası x eşittir eksi 5 gelmiş oldu. Yani x yerine eksi 5 yazabilirsin. Eksi 5'i yazdığımızda bakın burası bizim için artık eksi 5 oldu. Eksi x'ten burası artı 5 olacak. Eksi 5 artı 2'den burası eksi 3 olacak. Eksi 5 artı 1'den burası eksi 4 olacak. Şimdi yukarıdaki işlemimize göre bunun eşitini bulmaya çalışalım. Ne demiştik? B eksi D demiştik. Yani eksi 4 eksi eksi 3. Kuvvetimiz ise arkadaşlar bakın C eksi A. C'miz bizim için 5 eksi eksi 5. O zaman burası eksi 4 artı 3 üzeri 10 gelecek. Yani eksi 1'in 10. kuvveti arkadaşlar. Eksi 1'in çift kuvvetleri bizim için artı 1'dir. Doğru cevabımız C seçeneğidir.
Arkadaşlar sorumuzda AB, BC ve AC yolları verilmiş. Bilgiler de verilmiş. X bizlere soruluyor. AB yolu ile BC yolunun toplamı direkt AC yoluna eşittir. Yani 4 üzeri 2x artı y artı 2 üzeri 2y artı 4 ibaresi ne eşittir? 5 tane 4 üzeri y artı 2. Şimdi bunları düzenleyelim bir kere. Şimdi 4 2'nin karesidir. 2 üzeri 4x artı 2y oluşmuş oldu buradan. Değil mi? Kuvvetin kuvvetini çarptık. Artı ikinci ibareyi ise arkadaşlar 2 üzeri 2y çarpı 2 üzeri 4 olarak parçaladım. Sağ taraftaki ifadeyi 5 çarpı 4 üzeri y çarpı 4 üzeri 2 olarak parçaladım. Şimdi zaten şöyle de yazabilirsiniz. 4 üzeri y dediğimiz bu ibare 2 üzeri bizim için 2y'dir. Birinci ifadeye baktık. Bu ifademiz 16 tane 2 üzeri 2y'dir. Eşittir ifademize bakacak olursak bakın 5 çarpı 4'ün karesinden burası 80 tane 2 üzeri 2y'dir. O zaman yapacağımız olay sol taraftaki bu adamı sağ tarafa atmak. Sol tarafta kalan ibare 4 üzeri hatta 2 üzeri 4x artı 2y eşittir 80 çarpı 2 üzeri 2y eksi 16 çarpı 2 üzeri 2y. 80'den 16 tane çıkartacağız. 2 üzeri 4x artı 2y eşittir. 80'den 16 çıkarttığımızda bizim için kaç tane kalacak? 64 tane 2 üzeri 2y. 64 bizim için 2 üzeri 6'dır. Tabanlar eşitse kuvvetleri topladığımızda 2 üzeri 4x artı 2y eşittir 2 üzeri 6 artı 2y. Şimdi ne diyorduk? Tabanlar eşitse kuvvetler de birbirine eşit olmalıdır. Yani 4x artı 2y eşit olmalı 6 artı 2y'ye. Buradan 2y'ler birbirini götürecek. 4x'imiz 6'ya, x'imiz buradan 6 bölü 4. Sadeleştirdiğimizde 3 bölü 2 olarak karşımıza çıkacak. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Evet arkadaşlar, burada bizlere x'in kaç farklı değeri olduğu soruluyor. 3 farklı durum inceleyeceğiz. Birinci durum tabanın 1 olduğu durum. 1'in herhangi bir kuvveti 1'dir. Yani x kare eksi 5x artı 5 eşittir 1 olacak. Hemen 1'i sol tarafa atıyorum. Burası x kare eksi 5x artı 4 eşittir 0. Nasıl çözüyorduk? Eksi 4'e eksi 1, x'e de x dediğimizde ortayı çarptığımızda 4'ü topladığımızda ortayı veriyor. Karşılıklı olarak yazmamız gerekiyor. O zaman x eksi 4 çarpımında x eksi 1 eşittir 0. Buradan x'imiz bir 4 gelecek. Bir de x'imiz arkadaşlar 1 gelecek. İkinci durum kuvvetin 0 olduğu durum. Şimdi kuvvet 0 olduğunda bir sayının 0. kuvveti 1'dir. Yani x kare eksi 13x artı 36 eşittir 0. Şimdi buraya biz eksi 9'a eksi 4 dediğimizde x'e de x dediğimizde bakın toplamları ortaya verecek. Karşılıklı olarak yazmamız gerekiyor. X eksi 9 çarpımında x eksi 4 eşittir 0. Yani buradan x'imiz 9 ve x'imiz 4 gelmiş oldu. Tamam. Bir de arkadaşlar tabanın eksi 1 olduğunda kuvvet çift olması gerekiyor. Üçüncü durum o. Hemen şuraya yazıp inceleyelim. Şimdi tabanımızın ne olması gerek? Eksi 1. Buradan x kare eksi 5x artı 5 eşittir eksi 1. Eksi 1'i sol tarafa attık. X kare eksi 5x artı 6 eşittir 0. Şimdi ben burada eksi 3 ile eksi 2'yi seçecek olursam buraya da x'e de x demem gerekiyor. Karşılıklı olarak yazacağız. Çünkü toplamları ortaya verdi. X eksi 3 çarpımında x eksi 2 eşittir 0. X'imiz buradan 3 geldi. X'imiz buradan 2 geldi. Şimdi bakalım. Bakın tabana 3 yazdığımızda zaten eksi 1 olacak. 2 yazdığımızda eksi 1 olacak ama 3 yazdığımızda kuvvetimiz çift oluyor mu? 3 yazalım. 9 eksi 39 artı 36. Bakın burası eksi 3. 9'dan 3'ü çıkarttığımızda 6 çift oldu. 2 yazalım şimdi. 4 eksi 26 artı 36. Bakın bu ikisini topladığımızda 14 ekledim. 14 yine çift oldu. Sağladım. O zaman alabileceği farklı değerler diyor. Bakın 4'ü aldım 1, 2, 3, 4'ü almıştım. Bunu almıyorum. O zaman 4 ve 5 tane birbirinden farklı x değerimiz var. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Arkadaşlar sorumuzda A ve B birer tam sayı olmak üzere A artı B'nin toplamını alabileceği kaç farklı değer vardır diyor. 1 bölü A'yı biz A üzeri eksi 1'in B'inci kuvvetini aldığımızda 64'e eşit oluyormuş. Kuvvetin kuvvetini çarptığımızda A üzeri eksi B eşittir 64 olacakmış. Burada herhangi bir sayının kuvvetini aldığımızda 64 olabilmesi için 64'ün birinci kuvvetini kullanabiliriz. Bu bizim için 64'e eşittir. Ama burada A değerimiz 64 olurken B değerimiz eksi 1 olmalıdır. Çünkü eksi 1 eksiyle çarparsam artı 1 oluşur. Daha sonra 8'in karesi bizim için 64'tür. A'mız buradan 8 olurken B'miz tabii ki eksi 2 olmalıdır.
4'ün küpü de bizim için 64'e eşittir. A'mız 4 olurken B'miz eksi 3 olacaktır. 2'nin 6. kuvveti de 64'e eşittir. A'mız buradan 2 olurken B'miz eksi 6 olacaktır. Daha sonra negatif sayıların çift kuvvetleri de bizim için pozitiftir. Yani eksi 8'in ikinci kuvvetini aldığımızda da 64 oluşur. O zaman A'mız bizim için eksi 8 olurken B'miz yine eksi 2 olacaktır. Ayrıca arkadaşlar eksi 2'nin 6. kuvveti de bizim için 64'tür. Yani A'mız eksi 2 olurken B'miz eksi 6 olacaktır. Bütün A ve B değerlerini bulup topladık arkadaşlar. Kaç tane, hepsi birbirinden farklı çıkacağı için kaç tane olduğunu artık rahatlıkla bulabiliriz. O zaman şöyle diyelim. Buradan bir tane değer gelecek. 2, 3, 4, 5, 6 tane farklı değer gelecek. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Arkadaşlar sorumuzda x bir reel sayı olmak üzere aşağıdaki ifadelerden hangisi ya da hangileri daima doğrudur diyor bizlere. 1'in herhangi bir kuvvetini aldığımızda cevabımız 1'dir. Birinci öncülümüz doğrudur. X'in sıfırıncı kuvvetini aldığımızda cevabımız her zaman 1 olmayabilir. Çünkü x'imiz burada 0'a eşit olduğunda 0 üzeri 0 ifadesi bizim için bir belirsizliktir arkadaşlar. Onun için ikinci ifademiz bizim için her zaman doğru değildir. Üçüncü ifademize baktığımızda öncülümüz ne diyor? Tabanlar eşitse kuvvetler toplanır. X üzeri 6 ifadesi tabii ki oluşur. Dördüncü ibareye baktığımızda arkadaşlar burada x üzeri 7 bölü x üzeri 5 var. Tabii ki burada x'imiz eğer 0 olsaydı 0 üzeri 7 bölü 0 üzeri 5 ifadesi bizim için ne olacaktı? Bir belirsizlik oluşacaktı arkadaşlar. Onun için dördüncü ifademiz de her zaman doğru olmayabilir. Sadece birinci ve üçüncü öncüllerimiz doğru olduğundan doğru cevabımız C seçeneğidir. Arkadaşlar sorumuzda iki tane eşitlik verilmiş ve x artarak 9 olduğunda y'de nasıl bir değişim meydana gelir diye soruyor. Şimdi x ifademiz 3 üzeri a imiş. A'ya 1 verdiğimizde x'imiz 3 üzeri 1'den 3 gelecektir. 2 verdiğimizde 3'ün karesinden 9 gelecektir. Yani artarak bizim için ne oluyor? 9 oluyor. O zaman y ifadesinde de a gördüğümüz yere 2 yazacak olursak 9 üzeri eksi 2 demek 1 bölü 81 demektir. O zaman azalarak 1 bölü 81 olacaktır. Doğru cevabımız D seçeneğidir.
Arkadaşlar ifadeleri belirli bir kurala göre tanımlanmıştır diyor ve işlemin sonucu bizlere soruluyor. Şimdi yeşilli ifadelere baktığımızda dörtgen ifademiz var. Kuvvetimiz üçgen olduğunda kuvvet 3 oluyor. Beşgen olduğunda 5 oluyor. Ama dairelerde üçgen olduğunda 5, dörtgen olduğunda 6 almamız gerekiyor. O zaman düzenleyelim. Birinci ifademiz 4 üzeri 3 çarpı ikinci ifademiz 8 üzeri, bakın kare var. Kare olduğunda 6. kuvveti alacağız. Bölü. Dairenin içerisinde 16 var. Kuvvetimiz üçgen. O zaman 16'nın üçgen olduğunda 5. kuvvetini alıyorduk. Çarpı. Karemiz gibi bir ifademiz var. Kuvvetimiz beşgen. O zaman 1 bölü 4 üzeri 5 almamız gerekiyor. Düzenleyelim. 2'nin karesinin küpü çarpı 2'nin küpünün 6. kuvveti bölü 2'nin 4. kuvvetinin 5. kuvveti çarpı 2 üzeri eksi 2'nin 5. kuvveti. Tekrar düzenledik. 2 üzeri 6 çarpı 2 üzeri 18 bölü 2 üzeri 20 çarpı 2 üzeri eksi 10. Şimdi tabanlar eşitse kuvvetleri topladığımızda 2 üzeri 24 bölü 2 üzeri 10 olacaktır. Bölme işleminde tabanlar eşitse kuvvetleri birbirinden çıkarttığımızda 2 üzeri 14 olarak karşımıza gelecektir. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Arkadaşlar sorumuzda bir kültürdeki bakteri sayısı her bir saatlik süre sonunda 8 katına çıkmaktadır. 128 tane bakterinin bulunduğu bu kültürde 32 saat sonunda kaç tane bakteri bulunur? Öncelikle 128 tane var. 1 saat geçtiğinde artık 128 çarpı 8 tane vardır. 1 saat daha geçtiğinde 128 çarpı 8 çarpı 8 tane vardır. Yani 2 saat geçtiğinde 2 tane 8 ile çarpmam gerekiyor. O zaman 32 saat geçtiğinde 128'i kaç tane 8 ile çarpmamız gerekiyor? 32 tane 8 ile çarpmamız gerekiyor. O zaman 32 saatin sonunda 128 çarpı 8 üzeri 32 tane ne bulunacaktır? Bakteri bulunacaktır. Şimdi 128 bizim için 2 üzeri 7'dir çarpı 8 2'nin küpüdür arkadaşlar. Bunun da 32. kuvvetini aldık. Yani 2 üzeri 7 çarpı 2 üzeri 3 ile çarparsam 32 96 olacaktır. Tabanlar eşitse kuvvetleri topladığımızda 2 üzeri 103 gelecektir. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Sorumuzda x ve y pozitif tam sayılar olmak üzere 256'yı bir sayının herhangi bir kuvveti şeklinde yazabiliyormuşuz ve bizlere x artı y toplamı aşağıdakilerden hangisi olamaz diye bizlere soruluyor. O zaman 256 demek aslında 256'nın birinci kuvvetidir. Bu da x üzeri y'ye eşittir. O zaman 256 artı 1'den 257 gelecektir. Yani A seçeneği olabilir.
Daha sonra 256'yı biz nasıl yazabiliriz diye düşündüğümüzde 16'nın karesidir. Bu da x üzeri y'dir. Buradan da arkadaşlar bizim için 16 artı 2'den 18 şeklinde yazılabilir. C seçeneğini de yazabiliriz. Daha sonra 2 üzeri 8 olarak yazabiliriz x üzeri y ifadesini. O zaman 2 artı 8'den 10 ifadesini de bulabiliriz. En sonda ise 4'ün 4. kuvveti şeklinde yazdığımızda bakın 4 artı 4'ten toplamlarını 8 de bulabiliriz. E seçeneği de olabilir. Sadece 256'yı toplamlar şeklinde yazamayız. Doğru cevabımız B seçeneğidir.